Pintipanda T V ekranlarına hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz arkadaşlar? Gördüğünüz üzere <clears throat> aslında birkaç ay, yaklaşık iki ay evvel e, çıkan ve elime geçen, buradan Edoskaya'ya, sevgili moderatörümüz Elif'e sevgiler. Sağ olsun hediye etti bana. Wolfie ya da Wolfie. The Red Hood Diaries, Wolfie olabilir büyük ihtimalle. Ama sizin ya da benim e, diyeceğimiz isimle Kırmızı Başlıklı Kız. Evet. Bundan bir yıl ya da bir buçuk yıl önce Alice oynamıştık biliyorsunuz. Harikalar Diyarında değildi Alice o zamanlar. Kafayı çizmiş bir haldeydi. Psycho. Zaten oyunu güzel yapan da onun o çakır gözleri ve elindeki kasap bıçağıydı. Benzeri bir durum Kırmızı Başlıklı Kız'da var anladığım kadarıyla. İlk yani ilk bir on beş yirmi dakika, yarım saat neyse oynayacağım. Ondan sonra siz karar vereceksiniz. Bir Alice tadı görürseniz, ona kardeş belki de abla olsun isterseniz yorumlarda belirtirsiniz. Ondan sonra Alice'de olduğumuz gibi kafayı çizerek bitirmeye elimden geleni yaparım. Bitirmek için. Şöyle bir durum var ama Alice'de e, klavyeyle oynayıp kafayı çizmiştim. Bu defa elimde babalar gibi kolum var. Hemen bir menüye bakacağım. Start Game'i geçiyorum. Chapter'lar doğal olarak. Henüz bölümleri açmadık. Günlük var. A City Trip, Sewerside. Çeşitli bölümlerde mühürler var. Herhalde açacağız onları. Options'ı geçiyorum. Credits'e sonra bakarız ama şöyle. Tamam. Wim, Wim Woovers. Wim Wouters Producer. Çok enteresan. Çok da fazla bir şey yok. Options'ına girmiyorum. Aa, Options'ına gireceğim. Altyazı kapalıdır kesin. Tuşlara buradan bakmayacağım ya. Kendim bulurum deneye deneye. Altyazı lazım bana. Ha evet. Dil İngilizce. Aa, altyazılar açık. Çok iyi. Helal olsun. Genelde kapalı tutuyorlar. Dil İngilizce, oyun zorluğu tabii ki normal. Kolay da oynamam. Kolay delikanlıyı bozar. Zor da kasmaya gerek yok. Maksat senaryo aksın. Ömrünüzden iki dakikayı da yediğime göre hadi başlayalım. Meraktayım ben de çünkü. Deyip çıktım oyundan değil mi? Çünkü Start Game'in üzerine geldim sanıyordum. Neyse. Artık o kadar konuştum, baştan başlatamam kaydı. İçinizden üçe, evet. üç bile diyemeden geri geldi. <laughs> Nasıl quit değil miymiş? Quit değilmişim demek ki. Bu defa başlatıyorum. Tekrar seçtiriyor. Normal yapıştır. Ulan çok heyecanlıyım. Hani Alice gibi olacak mı acaba? Bakalım. altmış F P S alıyorum değil mi kaydı? yedi bin altmış F P S güzel.
Fareler olmazsa olmaz. Ah! Kurşun askerler, biliyorsunuz bu hikayeyi. Aslında bunların hepsi masallar. Keşke ee, hani birçoğunuz bilmiyorsunuz aslında okumadığınız için ama keşke okuyup bilseniz. Yani bu Alice'in Alice in Wonderland, Harikalar Diyarında. Ama kırmızı başlıklı kız, kızı herkes biliyordur herhalde.
My name is Red Riding Hood.
Bakalım bu versiyon nasıl?
I have no father, no mother, no fear.
Babam yok, anam yok ve korkum yok.
An itching urge for vengeance is what brought me here.
Bir intikam şeyi beni buraya getirdi diyor, dürtüsü.
My father died in a work accident four years ago today.
Babam iş kazasında dört yıl önce öldü.
Well, I don't believe in accidents.
Ama ben kazalara inanmam.
I believe someone should pay.
Birilerinin bedelini ödemesi gerektiğine inanırım.
I came back to the city in search of answers and for the man who ruined my life, B B Wolf.
Cevapları bulmak için şehre döndüm. Hayatımı mahveden adamı bulmak için. Ha, Wolf.
So, in case you doubt it, this is no fairy tale, 'cause there is nothing fair about it.
Wolfie, Wolf. Buymuş. Kurt adam. Oo, bu bir fairy tale değil. Bu bir masal değil. Çünkü burada iyi olan hiçbir şey yok. Güzel. Biz de bunu istiyorduk. Hadi bakalım. Girişi güzel, tatlı.
I arrived fourteen days ago and sought a place to hide.
on dört gün önce buraya ulaştım ve saklanacak bir yer aradım.
An old woman rented me this dusty attic, and since I must lay low, I left my room only at night.
Ha, aynen. Sadece geceleri odamdan ayrılabiliyordum. O ne be?
I hadn't set foot in Ulrika since I was about eight years old. I heard about its downfall from the papers Father brought home and the stories he then told.
Ulrika'ya sekiz yaşından beri mi? sekiz yıldır gitmedim, öyle bir şey dedi.
Though we lived in the forest, Father came to work here every single day and witnessed this once blooming city wilt and fade away.
Ormanda yaşadı, yaşadığımız halde babam her gün evine gelirdi. Ve o şehrin hani yok gör, me, görüşten kayboluşunu izlerdi falan. Ha, günlük açtık, tamam. Tipe bir bakayım ne kadar aktif. Oo, hatun bayağı agresif. Bu arada serbest kamera değil. Kamerayı belli açılarda gezdirebiliyorum. Ekranda yırtılmalar oluyor ama o artık. Bilgisayardan oynuyorum bu arada, tahmin edeceğiniz üzere. Aynaya yaklaşayım. Aynanın karşısında tatlıyım. Hep bir boy aynam olsun istedim ya. Hiç boy aynam olmadı benim. Ben kendime boy aynası istiyorum. Her şeyi bununla kullanıyoruz.
Granny hugged me goodbye with tears in her eyes. She handed me a basket filled with food.
Anneannem gözleri yaşlı bir şekilde, büyük annem gözleri yaşlı bir şekilde beni yolladı.
I promised to come back soon with answers and with B B Wolf's blood on my hood.
Ona cevaplarla döneceğime ve B B Wolf'un kanının kapşonunda olacağına söz verdim. Tam bir psycho. Burada da senaryo az çok hikaye anlatılıyor.
Today is a big day, for after two weeks of exploration, I managed to break into the city archives and retrieve some information.
Bugün büyük bir gün. İki haftalık bir araştırmadan sonra şehrin arşivlerine girip bilgi alma şansım var.
I'm not after a bloodbath. I want justice.
Bir kan gölünün, kan banyosunun peşinde değilim.
So fingers crossed I get there without getting noticed.
Sadece adalet istiyorum. O yüzden umalım da oraya yakalanmadan gidebileyim. Kapı açılacak galiba şimdi.
Yalnız grafikler çok hoş. Ya Alice çok güzeldi. Çok fazla izlenmedi. Bilmiyorum aranızda izleyenler oldu mu. Bir Kontrast serisi vardı. O da çok güzeldi. Bunun da grafikleri onları andırıyor. Çok hoş grafikler bunlar. Yalnız kamerayı kontrol edememek çok uyuzmuş. Olsun. Alışırız herhalde. Konsept art. Dediğim gibi tuşlara hiç bakmadım. Zıplama X tamam. Tabii ben PlayStation şeyiyle konuşuyorum. Şu eğilme. Tamam, şu ana kadar eğilmem var. İki achievement aldım hiçbir şey yapmadan. Evet. Burada da Alice gibi bir şeyler topluyoruz.
<sighs> How this place has changed.
Çok güzel ya. Abi işte böyle oyunlarda bırak her şeyi, izle.
The curfew cleared the streets and drapes went down along with the sun.
Müzik de size gelecek şekilde ayarladım tatlı tatlı.
Ruby Wolf's iron fist was like a punch to Ulrica's face, bruising the memory of his late father's reign and the city's glory days.
Wolf'un diyor demir yumruğu Ulrika, Ulrika mekanın adı. Yani şehrin adı. Yumruk gibi patlamıştı diyor. Sıkıntılar sıkıntılar. Tamam yavrum, hadi gidelim. İlla zıplamam mı lazım? Şuradan inilmiyor mu? Of, ben bayağı bir faillerim. Hop zıpla. Beni bilen bilir, platform oyunlarında berbatım. Ama yapacak bir şey yok. Bana düştünüz yani. Bilmiyorum başka çeken oldu mu pro oynayanlar ama şimdilik ben ne kadar pro, siz de o kadar pro. Tamam, double jump yapacağım. Gizleneceğim. Kimden? Ay yerim ben seni. Yerim dediğim de Psycho'nun önde gideni ama. Ha, hem gizlilik modu hem eğilme modu oluyor. Hoppa depar tamam. Direkt iniyorum buradan aşağı. Bakayım.
The only faces in Ulrica today are the ones on these posters.
Niye o kadar çok canım gitti ya?
Hundreds of girls gone missing.
Alt üstü yüzlerce kız kayboluyor ve her yerde posterler var.
Hundreds of families cut apart.
Ha, böyle kendimi aşağı salmam gerekiyormuş. Çok yüksekten düşünce can gidiyor. Peki direkt düşsem mesela? Direkt düşeyim aşağı. Ha, o zaman gitmiyor. Ben yüksekten düştüğüm için olmuş. Tamam. Tamam tamam bırak. Oh! Korktum be. Ha, hemen hızlıca zıplayacağım. Tamam. Tamam ajan, o iş bende.
Oh.
Aw, come on! It's not very pedestrian friendly.
Hadi ama bu da hiç yaya dostu bir yer değil. Ha tamam. Çömel. Anladım bebişim. Sen demeden ben anladım çünkü ben bu tuzaklara düşecek hatun değilim. Zaten çubuk krakerden hallice ince... Aa! İnce bacaklarım var. Benim canım niye bu kadar yanıyor? Aa! Tamam. Tamam, bir daha konuşmayacağım. Ama ince çubuk kraker gibi bacaklarım var şimdi benim de. Tabii ki hemen şey olur. Huy, tipe bak. Ben buradan geçerim sanmıştım ya. Şu yandan. Geçirmedi ama. Tamam tamam. Dikkatimi topladım ve geçtim. Buralarda bir şey var mı alınacak, tutunacak? Yok. Hop.
Over time, tin replaced flesh and blood. In the factory as well as in the streets, driving families into poverty and honest men to dishonest deeds.
Zamanla bu tenekeler etin kanın yerini aldı. İşte bu, bu fabrikalardan çıkan bunlar, bunlar yüzünden düzgün onurlu adamlar şerefsizlere dönüştü. Hani açlık, şeylik.
All this tree climbing as a kid finally paid off.
Çocukken bu borulardan tırmanmam nihayet işe yaradı diyor. No. Tamam, bunlara yakalanmadan geçtik. Ses. Yapma. Şey dansı yapıyorlar. Bak bir tanesi robot yapıyor, öbürü de Kalinka. Kalinka dansı mı deniyordu? Hani Kalinka, Kalinka, Kalinka.
So you guys keep on doing that and pretend I'm not here.
Tamam arkadaşlar, siz böyle devam edin, ben yokmuşum gibi davranın. İpe tutunmadım. Şuradan girilmiyor. Boruya atla. Zaten az çok renk veriyor ne yapacağını. Bir dakika, şuraya gideceğim. Yok, bir şey yokmuş. Peki buraya gelmem. Ha, yukarı. Meyve sepetimi de topladım. Yukarı mı tutunacağım gene? Hop. Aman ha. Daha aşağısı var mı? Yok. Karşıya.
What a ghost town this has become.
Nasıl böyle bir hayalet kasabaya dönüştü burası? Bilmiyorum tatlım, sen anlatacaksın onu bize öğrenip. Heh, eyvallah, dalarım. Direkt daldım bodoslama başıma ne geleceğini düşünmeden. Birazdan acaba kavga gürültü var mı sırf hani eğil kaç zıpla tadında mı?
The truth behind my father's death was buried along with his body. Lips were sealed and the case was closed, but not for me.
Babamın
I had already lost a parent. This simply couldn't be. For weeks I cried. For months I couldn't speak.
babamın ölümü ardındaki gerçekler onun cesediyle birlikte yok oldu ve benden sessiz olmamı kimse bekleyemez.
Until finally, I was done feeling so broken and weak. I asked Granny to teach me how to hunt and how to fight.
Günlerce, haftalarca, aylarca ağladım.
At last, I'm ready to make things right.
Büyük anneme bana nasıl avlanmam ve değişmem gerektiğini öğretmesini istedim. Ve sonunda, sonundasını göreceğiz. Kızlar babaya düşkündür. Bu, bu bak bu işte öyle. Hayat örnek bu yani. Kızlar babaya düşkün paşam. Erkek çocuk nasıl anaya, kız çocuk da babaya düşkün. Hop batmadan. Şunlara bakılıyor mu? Yok. Wolf'un askerleri. Kurşun askerler. Uu. En sevdiğim zıplamalar. Bunları çok seviyorum. Şşş, çöm. E buradan nasıl geçeceğim ben? Oğlum senin göstermene gerek yok. Ben uyandım zaten. Sessiz gitmem gerektiğine. Yürüyüşe bak şunun ya, çok iyi. Kolu indirelim bakalım. Hangi tuşla indiriyoruz? Üçgen. Kare, yuvarlak. X değil, X değildir. Aa, yuvarlanma varmış. Güzel. Tamam da kolu neyle çekiyorum? Bir kol var. Evet. Bu değil. Ha, şudur. Tamam. Peki bu vana neyin vanası? Bir de ona bakmam lazım. Suyu mu kestim? Yok, suyu açtım. Ha, şey çalıştı, tamam. Vinç ve yel değirmeni çalıştı. Peki o zaman bu vananın esprisine. Çek beni. Anne! Ha, ona gideceğim, oradan ona. Tamam tamam. Gel gel. Gel bebişim gel. İlk başta böyle kocaman kütük gelince bir tırsın. Harikulade. Tek denemede yapınca kendim var ya, inanılmaz bir kahraman, çok başarılı bir adam gibi hissediyorum.
At least Wolf was kind enough to install a cable ride across the river. Kudos.
Tam boruya tırmanacağız. O cepte. Şuraya gitmemin bir bana bir faydası yok. Tutunmuyor.
Bunlar da günlük şey mi? Pat. Evet, günlük şeyler onlar. Tamam da benim bunu almam. Ha. Ha yok, şuradan devam edeceğim. Ben buraya iyi, tamam. Ekstradan günlük sayfası almış olduk.
Ugh, my biceps are gonna be sore tomorrow.
<laughs> Biceplerim, kaslarım çok ağrıyacak yarın diyor. Yavrum, çubuk krakersin ama iyisin ha. Oo, tüm suları çektim artık. Tamam, anlaşıldı yol. Fıt fıt fıt. Tavşanlar gibi seke seke fıt fıt fıt. Ama benim önce yere inmem lazım tabii. Yüksekten inmek sıkıntı. Alice gibi süzülemiyor. Kaçırdım be. Bir daha gelsene. Dın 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 dın. Herhalde oradaki su sular gitti yani. Yoksa ben boşuna geriye mi dönüyorum? Birazdan bunların cevaplarını alacağız.
Don't mind me, guys.
Bana aldırış etmeyin çocuklar. Şimdi su tabakası en altta olduğuna göre bence ben doğru işi yaptım. Evet. Bu da bu meyve sepeti de doğrular. Ulan harikulade gidiyorum. Maşallah maşallah, ne zaman batıracağım acaba? Ne gördün kız?
The city archives, where the investigation of Father's death was put to rest.
Aha, arşiv. Babamın ölümüne dair soruşturma işte burada askıya alınmıştı.
I must get inside.
Ya da sümen altı edildi, hasır altı edildi, durduruldu.
Yeah, no way I can sneak past those bastards.
Bu şerefsizleri geçme şansım yok. Öyle deme ya. Yani oradan gitmeyeceğiz o zaman. Ya da bir alternatif yol. Suya düşersem ölürüm diye tahmin ediyorum. Onu denemeyeceğim. Vana var, kol var. Şimdi. Önce vana. Buradan beni göremiyorlar. Oh boy. Sanırım beş saniye sonra olacakları biliyorsunuz.
Back in boxes, where you belong.
Kutularınıza dönün. Ait olduğunuz yerde orası zaten. Şu ne? Gözükmüyor. Hmm. Giriyorum arşive. Nasıl ya? Şaka mı lan bu? Ha. Ha böyle kamera. Oo, tam film moduna sokmuşlar.
Çok güzel ya. Yavrum biraz ye, biraz etlen butlan, evde kalacaksın, kocaya varamazsın.
These racks of paper, covered with dust and lies, might just contain a clue to help me uncover the truth.
Kağıt dosya yığınları. Kirtoz, kirtoz içinde ama gerçeği öğrenmeme yardımcı olacaklar.
Suspect in the disappearance of Ulrika's women, and my father's death as well.
Ulrika'nın kadınlarının kayboluşu ve babamın babamın ölümüne dair bilgiler.
Who is this creature from hell? An ugly face, hiding ugly secrets.
Bu çirkin surat kim?
And an even uglier contractor, so it seems.
Çirkin gerçekleri saklayan.
Looks like the sewer is my next stop.
Görünen o ki bir sonraki durağımız lağım olacak.
Well, I'm ready to crack open this can of worms. Now, how about a tin opener?
Lağım mı? Oo.
<laughs> Even better.
Oo, çok iyiydi.
Let's go find that filthy rat.
Hani askerler ve şeyler var ya işte, fareler falan filan, kurşun askerler. Nerede benim konserve açacağım? Hani teneke oldukları için o geyiği yaptı ve baltayı gördük. İşte aradığımız lezzet bu. Baltayı gördü ve bu çok daha iyi dedi. Normalde tam burada bitirecektim ama baltayla adam kesmemiz lazım. Press X. Kesebiliyor muyum? Vay kombocu kızlar ya lelli yaraman. Bir girişeyim şuna. Tamam, kötü fikirmiş. Bak bak hareketi kes. Fikiu. Tamam, çok zorladım, kabul ediyorum ama ölmek üzereyim. Tamam, ölmedim. Tabi bunlara böyle labada lubada girmeyeceksin. Ben biraz artistik yapayım dedim. Şu anda canım da çok az. Hakkımızda hayırlısı. Otokayıt nerede aldı bilmiyorum ama şurada bitireceğim. Duruşa bak ya. Şuna kamerayı yaklaştırabilsem bir şekilde. Şöyle yaslansam bir yere. Neyse, en azından buranın ucuna gelir. Elimde baltam, asil duruşumla bitiririm. Şunları da öldürürüm. Öld ya onları da öldüreyim, dur. Tek misin lan? Dur, sessiz gireceğim. Normalde böyle dalmak lazım. Gireceksin sinsi sinsi. Sonra yuvarlanıp diyeceksin ki sen kim köpek? Sen benim babamın pis katilleri. Çoksunuz, çoksunuz. Kanka çoksunuz, çoksunuz. Ölmek istemiyorum bölüm biterken. Gelmiyorsunuz değil mi? Çoksunuz yani. Dur tekrar. Canımız doluyor yavaş yavaş. Bunlara da sinek gireceğim de ben işte dayanamıyorum. Nöbet yerinize dönün. Köpekler yuvarlan.
Akıllı olacaksınız. Kırmızı başlıklı kızın karşısında akıllı olacaksınız. Ne güzel de yuvarlanıyor ya. Şöyle combo. Buna da büyük ihtimalle Alice gibi level atladığımızda kombolar falan gelir. Ben o zaman size neler yaparım. Ama failsiz, tamam, baştaki fail'i saymazsak gidip o tuzaklarda salak salak ölüşüm bence gayet iyiydik. Şöyle yirmi dakikalık bir e, beraber göz atmış bulunduk. Senaryomuz bu. Grafiklerimiz, müziğimiz, atmosferimiz bu. Çok uzun bir oyuna benzemiyor açıkçası ama e, seri olmasını isterseniz devam et abi. Bir görelim bakalım Alice kadar olacak mı derseniz yorumlara yazın. Twitter'dan Pintipanda olarak ulaşabilirsiniz. YouTube yorumlarında belirtebilirsiniz. Tabii en, en güzeli videoyu beğenebilirsiniz yani. Karar sizin. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın.